Monterey Bay Akvaryum Araştırma Enstitüsü'ndeki derin deniz biyologlarının keşfettiği derin okyanusta yaşayan en büyüleyici ve gizemli yaratıklardan birisi, kırmızı tanımlanamayan jöle olarak da bilinen Cydippialar derin okyanusun en ilginç canlılarından birisidir. Şimdilik kırmızı tanımlanamayan jöle olarak isimlendirilen Cydippiaların kırmızı rengi, onun ışığın kırıldığı bin metrenin üzerindeki derin sularda tamamen görünmez olmasını sağlar. Çünkü kırmızı rengi kamuflaj yeteneğiyle yırtıcı hayvanlara karşı bir koruma kalkanıdır. Kırmızı dalga boyları su tarafından güçlü bir şekilde emilir. Bu nedenle kırmızı ışık normalde Orta Su Okyanus bölgesine ulaşamaz. Derin deniz hayvanlarının çoğu bu yüzden kırmızı görme yeteneğini kaybetmiştir. Cydippialar Ctenophora filumuna ait küçük pelajik petek deniz analarından oluşan bir gruptur. Genellikle kırmızı renginden dolayı deniz bektaşi üzümü olarak da isimlendirilirler. Bu tanımlanamayan deniz anasının uzun karmaşık dokungaçları avını yakalayıp geri çekebilen yapışkan hücrelere sahiptir. Sidippitler yüzeyden derin denize kadar çok çeşitli deniz habitatlarında bulunurlar. Biyolüminesans ışığı yayan deniz canlıları belgeselinden hatırlayacağınız gibi hem yırtıcılardan kaçınmak hem de avları çekmek için kullanılan biyolüminesanslarıyla tanınırlar. Sidippitler kabaca küresel veya oval şekilli şeffaf jelatimsi bir gövdeye sahiptir. Kendileri suda ilerletmek için kullandıkları küçük kıl benzeri kirpik gibi yapılardan oluşan sekiz tarak sırası vardır. Diğer kitenoforların aksine sidippitler dokungaçlardan yoksundur ve bunun yerine kopepotlar ve larva balıkları gibi küçük planktonik avları yakalamak için kullanılan bir çift uzun geri çekilebilir beslenme dokungaçlarına sahiptir. Bir sidippitin gövdesi iki ayrı bölgeye ayrılır. Oral kutup ve aboral kutuptur. Ağız bölgesinde sekiz lob ve oral kolla çevrili huni şeklinde bir ağzı vardır. Bu kollar avı yakalamak için kullanılan koloblast adı verilen yapışkan hücrelerle kaplıdır. Oral kollar kullanılmadığında vücuda geri çekilebilirler. Sidippitler hermafrodittir. Yani hem erkek hem de dişi üreme organlarına sahiptirler. Döllenme dışsaldır ve yumurtalardan çıkan larvalar serbest yüzer ve planktoniktir. Larvalar yetişkin formu olmak için bir metamorfozdan geçer. Sidippitlerin en ayırt edici özelliklerinden biri biyolüminesanslarıdır. Mavi yeşil ışık üreten fotositler adı verilen özel hücrelere sahiptirler. Bu ışık sidippitin potansiyel avcılara daha büyük ve daha korkutucu görünmesini sağlayarak avcılardan kaçınmaları için kullanılır. Bazı kopepotlar mavi yeşil ışığa duyarlı olduğu için avını çekmek için de kullanılır. Sidippitler hem avcı hem de av olarak hizmet eden deniz ekosisteminin önemli üyeleridir. Deniz anası, balık ve deniz kaplumbağaları da dahil olmak üzere çeşitli büyük organizmalar tarafından avlanırlar. Ayrıca küçük planktonik organizmalar için önemli yırtıcılardır. Popülasyonları düzenlemeye ve besin ağındaki dengeyi korumaya yardımcı olurlar. Cydippialar deniz ekosistemlerinde önemli bir rol oynayan pelajik kitenoforlardan oluşan büyüleyici bir gruptur.
Eşsiz anatomileri, biyolüminesansları ve beslenme davranışları onları hem deniz biyologları hem de okyanus meraklıları için ilgi konusu haline getiriyor. Ancak derin deniz madenciliği, petrol, gaz arama ve iklim değişikliğinden dolaylı olarak etkilenebilirler. Bu faaliyetler deniz tabanı habitatını değiştirebilir ve derin deniz ekosisteminin hassas dengesini bozabilir. Cydippialar derin denizlerdeki yaşama uyum sağlamış büyüleyici canlılardır. Bir dalış eğitmeni olarak okyanuslarımızın derinliklerinde var olan yaşam çeşitliliğine sürekli olarak hayret ediyorum. Cydippialar derin denizlerin inanılmaz organizmaların yalnızca bir örneğidir. Bu gibi türleri inceleyerek onları daha iyi korumak ve okyanuslarımızın uzun vadeli sağlığını ve sürdürülebilirliğini sağlamak için daha çok çalışmamız gerektiği çok açık.